Geleyim mi?
Selamünaleyküm arkadaşlar. 24.07.2024 tarihi 3.
Abi seninki hangisi?
geleneksel Ildır balık kamp tekne her şey içinde turumuz başladı.
Orada köşede senin yaslandığın şey var ya.
Ortamı kurduk. Teknemizi indirdik.
Ünal geldim.
Tentemizi yaptık.
Aldın mı? Bayram.
Gelirken bir çuval buz aldık yanımıza.
Tamam mı?
İçeride iki tane 12 voltla çalışan buzdolabımız var. İçecekler tıka basa. Evet. Daha yeni geldik. Bir yorgunluk için oturduk. Ünal, Emre, Bayram,
Evet yeni.
Saygıdeğer merhaba.
Müttalip ve kamera arkasında
Önder. Kral Önder.
Önder.
Merhaba arkadaşlar. Bugün aramızda Müttalip abi var. Hoş geldin abi.
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın.
Yeni üye.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi çok soğuk bir şeyimiz yok.
Evet, hava güzel. Deniz dalgasız.
Çay yapalım mı? Çay herkes söylüyor, çay yapalım.
Çay olur birader.
Evet.
Çay.
Muhalefet burada. Ünal abi.
Deniz Baykal yanlar.
Çavuş bir tane de bana ver.
Beyler bak şu kırmızı şeyi çöp yapıyorum.
O da Kılıç biraderlerin çadırı. Emre.
He.
Bunu senin şeyin içine koyabilirsin. Orada boşluk var. O zaman. Arkadaşlar bu çöp değil bak. Hepinize söylüyorum.
Tamam. Çadır malzemeleri burada.
Evet, rast gelsin.
Evet, yemek hazırlıklarımız son hızıyla devam ediyor.
Görüyor musun? Yaptı şovunu.
Önder patlatıyor, çekil almış.
Merhaba abi. Senden yapıyor.
Bak abi nasıl salata yapmış.
Birader bunun adı neydi? İzoletto muydu? Neydi birader?
Pilotti. Tuvalet
Evet.
Bak Ömer abi ne yapmış gördün mü? Bak. Sanat eseri yapmış.
Aslan ciğeri.
Ya var ya, harika ya. Süper.
Onlar şey.
Ciğerimiz hazır. Saçta ciğer. Yemek masamızı çekelim. Emre nasıl birader atacak işleri?
Vallahi başkan bakıyoruz ama deneyeceğiz şansımızı.
Hadi ya. Evet, masamız burada. Gölgeye çektik.
Selim abi nereye koymuş bardağı?
Zıpkınla daldık. Balık livarını koyduk. Ama gene balığı bulamadık. Çok da o yüzden tekneyi de salamadık. Önder, açılacağız mı tekneyle?
Güzel abi.
Biraz daha hava güneş batımına doğru bir çıkarız olmazsa.
Şu an yattı. Şu an girilir mi Emre abi?
Gelilir mi?
Kanki güneş batarken
Gelilir tabii. Baksana ya.
bir olmazsa sırtı çekmeye çıkar mıyız?
Çıkarız baksana hava yatıyor. Çok güzel istavrit alacağız başkan.
Aynen.
Adanın oradan.
Tamam bro.
Takipte kalın.
İnşallah. Nasip ne diyeyim artık?
Hızlı.
<laughs>
Efsane.
Beyler tuzu az olmuş olabilir.
Öf öf öf.
Başkan kim oraya?
Buraya sacı mı getirdin oğlum buraya?
Tamam hadi yeriz ya.
Ne yapayım? Tabak yok.
Oğlum şundan bir tane daha yok muydu ya?
3 tane vardı abi. İkisini
He.
Bu kep kimin?
Abi sen ne yaptın ya?
Ya al, kim takarsa taksın işte ya.
Ünal abi.
Al bu senin.
Muhtarım abi siz ne yaptınız ya?
Benim kafam dolu.
Elinize sağlık.
Olur mu?
Evet arkadaşlar, kankiler. Bir yakın şöyle.
Evet arkadaşlar, afiyet olsun.
Bir tane fotoğraf çekeyim mi böyle?
Peki.
Fotoğraf çekiyorum.
Her sen çekiyorsun, ben video çekiyorum.
Çekiyorum.
Video çekiyorsun sen şu an.
Tamam oğlum, fotoğraf da aldım ya.
Arada fotoğraf da alıyor. Yok artık ya. Ne kadar lan?
Geç buraya geç.
Doldurayım mı?
Çay faslına geçtik yemekten sonra.
Aylar tavşan kanı.
6 kilo neydi? Sırtı kara mı?
Sırtı kara.
16 kilogram.
Sırtı kara vurmaya
Evet.
Nazar değmesin diye.
gideceğiz.
Elin oğlu neler vuruyor değil mi birader? Elin oğlu 16 kilo balık vuruyor.
Ama bu geçen hafta vurmuş onu. Şimdi gitmiş boş.
Yanıyor mu şimdi Mustafa?
Neyse.
Yanıyor yanıyor. Pek yanaştırmıyorum oraya.
Geçen hafta vurmuş yoksa.
Biraz harlayalım mı?
Şimdi burada.
Olsun. Açayım mı?
Şu an kaynıyor zaten ama. Haberin olsun.
Ha, yok sönmesin.
Aldır aldır kaynıyor.
Akşama daha şey yapacağız ya.
Abi ver bakalım oradan. Kaş.
Tamam.
Brocum Allah'a emanet olun.
Hadi rast.
Biz kaçıyoruz. Buralar size emanet. Atla. Ohohoho. Hacı ne oluyor oğlum? Bir dakika, küreklere asılın siz küreklere. Kanki şunu bir tutsana.
Ver abi.
Bir dakika bak, ben sizi itekleyeceğim, böyle gideceğiz. Oğlum tam kayalıkların üstüne gelmişiz lan, dur bir dakika.
Gel. Vallahi onu diyorum ben de işte. Şimdi pervaneye bir şey olmasın motora.
Tamam, kayalıklardan atacağım ben sizi.
Sen ne yapacaksın?
Bir dakika. Allah
Allah. Nereye çarptın lan?
Kayalıklara vurdunuz.
Abi sen atlasana.
Bir dakika dur.
Çok kötü olduk ya. Yap, yap oğlum, yap, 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 yap.
Bir dakika dur.
Ama dikkat et bir yerine.
Tamam.
Yap, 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 yap.
Çalıştırıyorum motoru.
Dur şuradan çıkalım. Pervaneye adam saymaz. Al kenara abi.
Tamam.
Tam bu araya düştü amına koyayım.
<laughs> Hadi.
Ne?
Kanki sen boş ver lambayı. Sırtları at, sırtları at.
Aldım tamam. Önder.
Sen tut abi, ben atayım.
Bu taraftan
Sallayın sırtları.
Ben nereden atayım, buradan mı?
Bu taraftan at.
Ayağıma takıldı.
Önder sen bu taraftan atman lazım.
Sağdan. Karşıya mı geçeyim? Destek mi abi?
Hı?
Gel destek mi?
Tabii. Gel. Gel başkan. Bu biraz açması bunun sıkıntılı.
Bir dakika bekle.
Oğlum ne oluyor çabuk. Bir de gittiğimiz şeyi aldım. Ömer abi son sürat bu mu?
Son sürat bu birader.
Ya be.
Nasıl ya?
Tabii canım, son sürat.
Hakkınızı helal edin.
Oğlum çok büyük dalgalar varmış lan. Kıyıdan o kadar görünmüyordu.
Kıyıdan gideceksin sudan.
Kıyıdan gidelim.
Ha, onu almayacağız mı?
Ha? Ne?
O şey.
Oraya hiç girmeyelim artık birader.
Aa hiç girmeyelim abi.
Çok dalga var. Kayalıklara vururuz.
O bak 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 nasıl gidiyorlar.
Yüzdür birader onları. Yüzdür.
Tutsana abi.
Ben de.
Yavaş. Hızlı geçiyorsun abi. Gel böyle.
Ne oldu?
Çürümüş. Çürümüş mü? <laughs>
Ne oldu?
Çürümüş.
Ne oldu? Kustun mu lan?
Yok lan. Çürümüş oğlum, kokuyor hayvan, bırak ama.
Nasıl sürmüş ya?
Leş gibi olmuş. Gran yok ha.
Abi dönüyor da takılmayalım ha.
Tamam, dönüyorum geriye komple.
Yazık ya, günah amına. İnsan kursağına gitseydi var değil mi? Götürülecek bu. Çürümüş Önder. Şu baksana hayvan ne olmuş bak, mosmor olmuş.
Şişmiş.
Ha zıpkın izi var baksana abi.
Ne?
Mosmor olmuş. Ne lan bu? Mosmor. Hayvan mahvolmuş.
Şunu sonra versene bana abi.
Bırak.
Dikkat et diğerine ha. Biraz sana. Maliyeti. Oo ensesi nasıl yanmış lan bu çocuk? <laughs> Tamam kal böyle. Ben de.
Atalım mı çapayı?
Çapayı atalım mı birader?
At. Al götür.
Canlı salamaz mıyız onu?
Ünal istiyordu ya.
Çok büyük ya.
İyi tamam, at o zaman ya.
Çıkarayım mı ya?
Vallahi sana zahmet. Oradan altında mıydı? Yok yan yerde yerde.
Yerde mi? Vay be birader, can yeleğimiz de oldu artık.
Niye yerde?
<laughs> Önder nasıl? Vay aslan daldı birader.
Bir de bu burada.
Önder'i adanın kenarına bıraktık. O orada zıpkına dalıyor. Biz de yemle avlanıyoruz.
Nasıl Önder?
Çok derin abi ya.
Oğlum kenarlara
Hadi ya.
Hiçbir şey görmüyor.
gireceksin. Kenarlara gireceksin.
Çok bulanık.
Hayır şeyde, kenarlarda yok mu bir şey?
Hiçbir şey görünmüyor. Çok güzel hava.
Gelecek mi?
Var mı şey?
Bir tane aldım.
Aldık bir tane balık, geri saldık.
Niye?
Ot balığı.
Ot balığı.
Olsun abi. Balık balık.
<laughs> Balık balıktır da işte.
Emre abi.
Hı.
Çok derin ya. Hiçbir şey görünmüyor.
Abi sen kenarlara gideceksin. Sen yeni
Birader çapayı kaç metre saldık ya?
Evet, bayağı sağ ol.
Hadi hadi. <laughs> Hadi hadi. <laughs> Al artık birader. Önder nereye gidiyorsun lan?
Kanki bize bak, balık nerede onu söyle, oraya çapa atalım.
Görünmüyor ki hiç.
Belki 20 metre 30 metre saldık, aldı.
Derin oldu mu görünmüyor mu?
Aldım.
Aldın mı?
Küçük ama.
Önder. Aldı bak, geliyor.
O geliyor.
İşte geliyor.
Ondan.
Bu ne lan?
Olsun abi, al yemlik. Bırakırız.
Nereye bırak?
Yok be ya, at gitsin ya.
Karagöz en değerli balıkları.
Ben onu çiğ yerim lan ufacık.
İkili lan.
Güzel.
İkili mi?
Oo, iki tane. Tamam oldu.
Oo! Daha demin saldığın gene almış birader.
Yok lan o küçük, o büyüktü.
Alalım onları ya, alalım mı?
Al onları da yeriz birader ya. Tavalık olsun.
İyi bilirsin. Alalım işte.
O bu yenmez ama.
Ben yiyorum onu ya.
Şunu.
He.
Allah Allah.
Yiyorum onu ben.
Ya karagöz çok güzel mi?
Kanki göstersene.
Ben gidiyorum kıyıya doğru abi. Gelir misin? Gidiyorum ben kıyıya doğru.
Niye gidiyorsun oğlum? Gidemezsin ki oraya kadar.
Niye?
Yüzmek istiyorsan yüz de. Bari zıpkınla yüz de. Önüne bir şey çıkarsa vur anasını satayım. <laughs> Bir işe ya. <laughs> Boşa boşa yüzsek oraya. <laughs> Kanki aşağı yukarı 1 kilometre orası ha.
Geliyor.
Oğlum var ya buraya yemli böyle gelsek yiyecek balığını tutacak lan.
Evet, tekneyle sırtı çektik. Bir şey vurmadı. Döndük geri, çay demledik. Şimdi masamızı kurduk.
Abi şeyini çeksene şunu bak. Kaplumbağa şeftali.
Ha.
Kopardı bak.
Vallahi koparıyor, yiyor.
Hayvan ölmüş açlıktan anasını satayım. Oğlum bizi dua et de yarın levrek mevrek tutalım.
Ayakları da tutuyor birader. Asılıyor, yiyor vallahi.
Koşsana, koşsana. 1, 2, 3, hadi.
Çok güzel su abi.
Daha sıcak ha.
Oğlum.
Evet, sabah 5.30. Sabah namazını kılacağız. Ondan sonra da tekneyle sırtı çekmeye gideceğiz. Kanki göstersene saati bir. Elini göster.
Ömer bir bağlayayım istersen ya. Dur dur. Kaç aylıksın sen? Bak. Bu var ya.
Katil mi bro bu?
Katilin 10 katı.
Hadi bakalım bro.
Bu Emre'yle olacak iş değil bu.
Evet. Ne arıyorsunuz siz?
Ha, orada. O değil mi?
O değil abi.
Oğlum bunu gösterdim ben zaten. Sen karışanları aramıyor musun?
Ya olta var ya olta.
Oğlum benim oltam orada köşede ya.
Bak orada bir tane olta var bak.
Almayalım onu.
Orada mı karıştı?
O kalsın, onda sülnez var ya, kabuklu.
Almayalım onu. Evet, tamam o zaman.
İlk defa görüyorum ya.
Evet, çıktık sırtıya. Sabah 6 daha.
Vallahi bak orfoz lan.
<laughs>
Orfoz orfoz. Vallahi bak.
Hadi ya.
Tabii canım.
Çok iyi atladın ya, değil mi?
Aa dostum. Hadi çek atacağım Ömer.
At at at.
Bu balığı at, bak nasıl yutmuş Ömer.
Oo oğlum.
Allah Allah.
Olsun. Orfoz, orfoz ha bu balık.
Kendinden büyük balık atlamış.
Oğlum kafadan nasıl yutar bu balığı? Kuyu arkasından değil önünden atlamış balığa.
Bence direkt intihar etmiş.
Değil mi birader? Baksana yani. Şuradan arkadan kapması lazım balığı.
Oğlum dur lan. Ananı sikeyim iyice kendini. Oğlum orfoz var ha.
Vallahi ne cesaret var. Kendi oğlum baksana çeneden çıkmış. Damaktan çıkmış.
Bez var mı Ömer?
Yok be.
Niye yok?
Neden olsun ki?
Oğlum dikenleri var ya hayvan.
Hadi ya.
Allah yok. Bu hayvan çok...
At yemli onu atlarlar Barış abi ya.
Hadi.
Bakalım ne?
Aha.
Oğlum.
Topla.
Toplayayım mı?
Geri vites, önümü bir şey görmedim lan. Geri vites yaptım. Topla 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 topla.
Abi toplayayım mı? Dur dur.
Geri vites yaptım, geri çektim. Şuradan şey yapacağız. Şeyi hiç görmedim. Şunu.
Önümüzde şey varmış ya. Set. Tam gidiyorum.
Dur, takmadım ki daha, dur. Dur, dur.
Dur şöyle al. Çekeyim ben onu.
Bizim tekneci amına koyayım nereye bakıyor?
Sana bakıyordum ben lan şeyi çıkartacaksın diye. Hayvan öldü zaten buraya.
Bir bez de mi yok ya?
Yok. Çıkart artık hadi.
Ya öğlen yeriz onu ya.
Bak şurada durayım, sen onu bir çıkart da boşa sırtı çekmeyelim.
Olsun bu balığı aman atmamız lazım ya. Çok kötü batmış ya baksana.
At hadi at.
Ya öyle bir yemiş ki arkadaş. Nasıl? Aynen gitti.
Gitti mi?
Aynen.
Ha yaşa. Hadi. Tekrar devam ediyorum sırtıya.
Ulan arkadaş bezsiz şey mi ya?
Var işte bezin oğlum ya sen de.
Kapatsın. Tamam ha işte bu oldu. Bu bez güzel yani tamam mı? Ben balık olsam ben de atlarım. Ömer bak şu mavi dubaları falan alma. Onlar şamandıra takılırsak. Böyle ne nasıl atlamış ya? Ufacık balık.
Aynen ya. Kafadan atlamış bir de.
Aynen.
Kuyruktan da girmemiş.
Kendinden büyük balık yani.
Ama balık şey, ırkı şey. Anladın mı? Yırtıcı bir hayvan o.
Avcı balık ha.
Harbiden ha. Oranın balık bir anda patlıyor.
Aynen bir anda rüzgar çıktı. Abi bak bizim şişe orada. Livarı kaldırıp bakalım mı lan bir?
Şu artık toplayalım istersen.
Dönüşte bakalım.
Dönüşte bakalım, doğru söylüyorsun.
Kaldırabiliyor musun? Kalkar mı Ömer?
Ha?
Kalkıyor mu?
Kalkıyor kalkıyor. Bilmiyorum ki, bakmadım hiç. Dün konuştum ya hanımla. Çekiyor.
Yandık da sevdik, bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem.
Allah Allah. Demek o sırada kalp krizi geçiriyor.
Abi adanın tepesine çıkmış. Evet. Yırtık bir bayrak vardı orada. Türk bayrağı. Ömer abi yüzerek adaya geçti. Oradaki bayrağı söküp yenisini takacak.
Bayrak
Var diyor.
Adaya şey yap.
Bak Çandarlı Limanı'ndan almışlar.
İstavrit mi olmuş? Sürüyor işte. Kolyesi var.
Balık olarak.
En güzel balıklar. Öyle. Yani yapacağın şöyle.